Bugün size kısaca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güneş peygamberlerden sonra ondan daha üstün birinin üzerine doğmamıştır diye buyurduğu Hazreti Ebubekir'i kısaca dilim döndüğünce koca bir okyanus benim damla hükmünde olan cümlelerime nasıl sıkışırsa işte o kadar anlatmaya çalışacağım. Öyle bir hayat anlatacağım ki size, tam ibretlik bir hayat. Geçen baktım yorumlara bir kardeşimiz yazmış. Hocam karşınızda bir metin mi akıyor, oradan mı okuyorsunuz diye. Çünkü öyle ibretlik hayatlar anlatıyoruz ki insanlar bu hayatları aklımızda tutmamıza şaşırıyor. Ama bu hayatlar yaşanmış. Rabbim ibret almayı nasip etsin. Hazreti Ebubekir 38 yaşında Müslüman oluyor. Peygamberimiz peygamberliğini ilan eder etmez onu doğruluyor ve İslamiyet'in defteri kebirine bir numaralı, yani ilk Müslüman, yani ilk yetişkin Müslüman olarak Hazreti Ebubekir kaydediliyor. Hazreti Ebubekir'in Müslüman oluşu kitaplarımızda detaylı olarak anlatılır. Denir ki Hazreti Ebubekir Yemen tarafına ticarete gider. Dönüşte kendisini Ebu Cehil ve Kureyş'in bazı müşrikleri karşılar. Hazreti Ebubekir onları görünce der ki ben Mekke'de yokken neler olup bitti. Küfrün başı olan Ebu Cehil der ki Muhammed peygamberlik iddiasında bulundu. Atalarının dinini inkar etti. Biz de senin Yemen'den dönmeni bekledik. Sen bu işe el atıncaya kadar da ses çıkarmamayı uygun bulduk derler. Hazreti Ebubekir dinler. Hiçbir şey söylemez. Yerinden bir ok gibi fırlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gider. Mukaddes kapısını çalar, içeri girer ve duyduğu müthiş haberi sorar. Doğru mu diye. Senin peygamberliğini ilan ettiğini duydum, doğru mu der. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dudaklarından kainatı nurlandıran bir tebessüm dökülür ve der ki evet doğru. Allah bir ve ben onun Resulüyüm. Ey Ebubekir, şehadet getir. Hazreti Ebubekir hemen teslim olur. Dilinde hece hece kelime-i şehadet, gönlünde deniz gibi köpüren bir aşkla neden, niçin, nasıl diye hiçbir şey sormaksızın İslam denizine açılır ve Müslüman olur. İlk işlerinden biri cahiliye döneminde müşriklerin taptığı bir puta kul olmak anlamına gelen ismini değiştirir. İsmini Abdullah yapar. Ama biz onu daha çok neyle tanırız? Künyesiyle tanırız. Ebu Bekir olarak tanırız. Bu künye işe erken başlayan demektir. Bu künye kendisine kainatın efendisi olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında ilk defa tekbir alıp namaz kıldığı için ona verilmiştir. Gerçekten Hazreti Ebubekir öyle bir insandı ki o cahiliye devrinde de Pırlanta gibi bir ahlaka sahipti. Gönlü eşsiz incilerle doluydu. İslam'la şereflenmezden önce de kötülükten sakınmıştır. Mesela şarabı küfür döneminde bile bir damla olsun içmemiştir. Hatta böyle bir gün sahabeler sohbet ederken Hazreti Ebubekir'e soruyorlar, sen hiç hayatında şarap içtin mi diye. Hazreti Ebubekir diyor ki ben böyle bir halden Allah'a sığınırım. Ben öteden beri ırzını savunan, mürüvvetini koruyan bir adamım. Bir insan içki içince kendinden geçer, ırzını da mürüvvetini de kaybeder, hatta insanlıktan bile çıkar. Ben bu yüzden ağzıma bir damla bile şarap koymadım der. Hazreti Ebubekir'in verdiği bu cevabı Peygamberimiz duyunca ne diyor? Ebu Bekir doğru söyledi. Ebu Bekir doğru söyledi. Ebu Bekir doğru söyledi der. Hazreti Ebubekir'in o kadar güzel bir ahlakı var ki, o kadar mümeyyiz vasıfları var ki, mesela onlardan birisi onun cömertliğidir. Hazreti Ebubekir bütün ömrü boyunca elinde avucunda ne varsa hepsini İslamiyet için harcamıştır. Hatta Müslüman olduğu gün elindeki 40 bin dinarın 35 binini sadaka olarak vermiştir. Başka bir zaman, yani hicret zamanında yalnız birkaç bin dinarı kalmasına rağmen kesesinde ne var ne yok onun hepsini yine vermiştir. Hz Ömer, Hazreti Ebubekir'in cömertliğini anlattığı gerçekten ibretlik bir hadise vardır. Hz Ömer diyor ki Allah Resulü sadaka vermemizi bize emretti. Benim yanımda da böyle birçok mal vardı. Hemen koştum, malımın yarısını Allah Resulü'nün huzuruna getirdim. İnsanlığın ufku Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bana sordu. Ya Ömer, ailene ne bıraktın? Ben dedim ki sana getirdiğim malın bir mislini de aileme bıraktım ey Allah'ın Resulü. Tam ben bunu söylerken o anda Hazreti Ebubekir içeri girdi ve bütün malını peygamberlerin peygamberi olan Allah Resulüne takdim etti. Alemin fahri ona sordu. Ya Ebubekir, ailene ne bıraktın? İşte şu ibretlik cevap döküldü Hazreti Ebubekir'in dudaklarından. Ben aileme Allah ve Resulünü bıraktım. İşte böyle bir gönle sahipti Hazreti Ebubekir. Böyle bir gönle sahip olduğu için de Peygamberimiz şöyle buyurdu. Ebubekir bendendir, ben de ondanım. Ebubekir dünyada da ahirette de benim kardeşimdir. Gerçekten böyle bir saadeti Allah dünyada başka kime nasip etmiş ki? Hazreti Ebubekir sadece cömertliğiyle değil, imanıyla, ameliyle, ahlakıyla insanların en ilerisindedir.
Buna işaret eden aslında birçok hadis-i şerif var. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle bir hadis-i şerif naklediliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sahabe meclisinde diyor ki bugün içinizde oruçlu olan var mı? Hazreti Ebubekir diyor ki benim ya Resulallah. Bugün bir cenaze uğurlayan var mı? Hazreti Ebubekir diyor benim ya Resulallah. Bugün içinizde bir fakiri doyuran var mı? Hazreti Ebubekir diyor benim ya Resulallah. İçinizde hasta ziyaret eden var mı? Hazreti Ebubekir diyor benim ya Resulallah. Hazreti Ebubekir bütün sorulan sorulara cevap veriyor. Bunun üzerine Peygamberimiz ne diyor biliyor musunuz? Bu işler kimde toplanırsa muhakkak o cennetliktir. İşte bu hasletlerden dolayıdır ki Hazreti Ebubekir aşere-i mübeşşeredendir. Yani cennetle müjdelenen 10 sahabeden biridir. Hazreti Ebubekir Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İslam'dan önce de dostuydu. İslam'dan sonra da dostuydu. Onun gönüldaşıydı, sırdaşıydı. Bu yüzden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ya Ebubekir, cennetteki havuzda benimle beraber olacaksın ve benim arkadaşım olacaksın. Gerçekten Hazreti Ebubekir nasıl dünyada peygamberimizden hiç ayrılmadı? Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te, Huneyn'de, Hudeybiye'de, büyük fetihte hep Allah Resulü ile beraberdi. İşte o yüzden de cennetteki havuzda peygamberimizle beraber olacağını peygamberimiz müjdeliyor. Mesela Hazreti Ebubekir Allah Resulü'nü hicret yolunda da yalnız bırakmadı. Hicret zamanı gelip çatınca Hazreti Ebubekir çoluğunu, çocuğunu, malını, mülkünü, her şeyini arkada bıraktı. Yollara düştü. Tek başına Allah Resulü ile beraber hicret etmenin şerefine nail oldu. Hicret yoluna çıktılar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Hazreti Ebubekir. Gökyüzünde fokurdayan bir güneş, yeryüzünde fokurdayan bir kum denizi, arkada amansız bir düşman, önlerinde Mekke, arada ise Sevr mağarası. Kainatın efendisiyle o mağaraya gizlendiler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ona dayanak oldu. Allah Resulü dünyanın en mübarek, en mukaddes başı olan başını Hazreti Ebubekir'in göğsüne dayadı. Gözlerini yumdu. Mağara duvarlarında küçük bir delik gördü Hazreti Ebubekir. Orada da bir yılan vardı. Yılanın gözleri fır fır dönüyordu. Zehrini kusacak adam arıyordu. Hazreti Ebubekir Allah Resulüne zarar gelir endişesiyle hemen ayağını yılanın olduğu deliğe koydu. Fakat aynı anda ayağına incecik bir neşter gibi yılanın zehirli dişi girip çıktı. Acıdan ciğerleri yandı, gözlerinde yaşlar birikti. Allah Resulü'nü uyandırmamak için kımıldamadan, ses çıkarmadan öylece durdu. Ama gözlerinden inen yaşın onun yüzüne damlamasına mani olamadı. Allah Resulü uyanıp sordu. Ya Ebubekir ne oldu? Ey Allah'ın Resulü dedi. Ayağımı yılan soktu. Hemen Peygamberimiz kalktı. Yılanın soktuğu yere nefes etti. Bir solukta Hazreti Ebubekir'in acısı dindi ve Şifaya kavuştu Hazreti Ebubekir. Karşılıklı oturdular. Allah'ın sevgilisiyle karşı karşıya oturdular. Ne ulvi manzara değil mi? Rabbim cennette de hepimize bu manzarayı nasip etsin. Peygamberimiz buyurdu ki, ya Ebu Bekir, dilini, damağını hareket ettirme. Bütün canını kalbinde topla ve Yaradanımıza mahsus olan şu ismi zikret. Allah, Allah, Allah. Hazreti Ebubekir hemen zikre başladı. Allah, Allah, Allah. İşte hafi zikrin başlangıcının buraya dayandığı anlatılır kitaplarımızda. Allah Resulüne ait batın sarayının yolu kapkaranlık Sevr mağarasında Hazreti Ebubekir'e açılmış olur bu zikirle. Allah, Allah, Allah. Gerçekten bu yola adım atabilenlere ne mutlu değil mi? Rabbim o yolda yürüyenlerden olabilmeyi, kendisinin yolunda yürüyenlerden olabilmeyi hepimize nasip etsin. İşte bu ve bunun gibi hasletlerinden dolayı Hazreti Ebubekir hakkında birçok Kur'an hükmü de vardır. Ayetler onu anlatır, ondan bahseder. Mesela Leyl suresinde itikatta en ileri ve bundan ötürü de en keremli, en faziletli ümmetin ferdi olduğuna dair ayetler var. Hatta Hz Ömer şöyle bir hadise naklediyor. Diyor ki Resulullah'la beraber otururken Cebrail aleyhisselam geldi, selam verdi. O sırada Hazreti Ebubekir de orada yırtık bir abayla oturuyordu. Cibril sordu. Ey Allah'ın Resulü, Ebubekir neden yırtık bir abayla oturuyor? Allah Resulü bütün malını sadaka verdiği için dedi. Cebrail dedi, ey Allah'ın Resulü, ona Allah'ın selamını tebliğ et ve de ki Allah şöyle buyuruyor. Sen bu fakirliğinden dolayı benden razı mısın yoksa dargın mısın? Sonsuzluk nebisi ya Ebubekir dedi. İşte Cebrail sana alemlerin Rabbinin selamını söylüyor ve diyor ki sen bu fakirliğinden dolayı benden razı mısın değil misin? Hazreti Ebubekir gözyaşlarını tutamıyor ve şöyle haykırıyor. Diyor ki ben kim oluyorum da Rabbimden razı olmayayım? Ben Rabbimden razıyım. Ben Rabbimden razıyım. Ben Rabbimden razıyım. İşte bu ve bunun gibi hallerinden dolayıdır ki Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Bir peygamber olmak müstesna Ebubekir bu ümmetin en faziletlisidir. Hazreti Ebubekir'in ömrü hep böyle İslam'a hizmetle geçmiştir, dine hizmetle geçmiştir. Ahlakıyla insanlara örnek olmuştur, cömertliğiyle insanlara örnek olmuştur. Onun eliyle birçok kişi Müslüman olmuştur. Ama Hazreti Ebubekir'i yıkan bir an vardır. Bütün ömrü İslam'a hizmetle geçen Hazreti Ebubekir'in hayatındaki o en yakıcı, en çarpıcı, kül edici, mahvedici an Allah Resulü'nün gerçek hayata geçtiği andır. Allah'ın sevgilisi dünya ufkundan ebediyet iklimine geçmiş. Yatağında ve zahirde cansız olarak yatıyor. Cihana hayat kazandıran gözleri yumulu duruyor. Bu manzara herkesi dehşete düşürmüş. İnsan aklı bu manzarayı anlamıyor. Akıl, fikir, his, idrak sökülüyor, yırtılıyor, parçalanıyor. Peygamber ölür mü? Bu soru kulaklarda, kalplerde dolanıp duruyor. Peygamber ölür mü? Bu olay sanki bütün insanları mecnun yapmış. Hz Ömer haykırıyor. Her kim Allah Resulü öldü derse onun boynunu vururum. Akıl timsali olan Hz Ömer söylüyor bu sözü. Hayır diyor, o ölmedi. Her kim o öldü derse ben onun boynunu vururum. Bütün sahabe donup kalmış. Kiminin dili tutulmuş, kimi yere yakılmış, kimi başına topraklar saçıyor ve tam o sırada İrfan denizine gark olmuş Hazreti Ebubekir bu müthiş haberi alıyor. Koşa koşa geliyor. Hüzünden parçalanan kalpler taşıyan insanları yararak Allah Resulü'nün hücresine giriyor. Yatağa yaklaşıyor. Allah'ın muhterem peygamberinin başının üstündeki örtüyü kaldırıyor. Diz çöküyor. Allah Resulü'nün mukaddes yüzünü eğilip öpüyor. Sonra mecnun gözlerle kendisine bakanlara dönüp diyor ki, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki peygamber öldü. Sonra Hz Ebubekir haykırıyor. Ey insanlar, kim Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki o öldü. Kim Allah'a tapıyorsa bilsin ki Allah ölmez. O haydır ve diridir. Ve peşinden onun bir Resul olduğunu ve her peygamber ve her insan gibi ölümü tadacağını anlatan ayet-i kerimeyi okuyor. Ve o hadise, o ciğer yakan hadise bittikten sonra Allah Resulü şu fani dünyadan göçtükten sonra Müslümanların imamı ve ilk halifesi Hazreti Ebubekir oluyor. Bütün ömrü boyunca ağlayan, gece gündüz başı kesilmiş bir mum gibi yanan, ilahi aşkın potasında eriyen ve ululukta yıldızları geride bırakan Hazreti Ebubekir halife seçiliyor. Ve halife seçilir seçilmez şunları söylüyor insanlara. Diyor ki, ey insanlar, sizin en iyiniz olmadığım halde başınıza geçtim. Eğer vazifemi hakkıyla yerine getirirsem bana yardım edin. Yanılırsam doğruyu gösterin. İçinizdeki zayıf hakkını alana kadar kuvvetlidir benim nazarımda. İçinizdeki kuvvetli de ondan başkasının hakkı alınıncaya kadar benim gözümde zayıftır. Bir millet Allah yolunda cihandan uzak kalırsa zillete uğrar. İçinde fenalık revaç bulan millet topyekün belaya sürüklenir. Eğer bir gün ben Allah ve Resulüne isyan edecek olursam bana itaat etmeyin, bana itaat etmeyin, bana itaat etmeyin diyor.
Ve bu konuşmayı yapıyor, mihraba geçiyor, ellerini kaldırıyor, Allahu Ekber diyor ve sahabelere imamlık yapıyor. İlk halife olarak imamlık yapıyor ve namazlarını kıldırıyor. Rabbim bu zatın şefaatine hepimizi nail eylesin. O öyle büyük bir zat ki gerçekten sohbetin başında naklettiğim bir hadis-i şerif vardı ya, hani Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyordu ya, Hazreti Ebubekir en merhametlinizdir diye. İşte o merhamet tablolarından birisi var benim hatırımda kalan. Mesela şöyle bir hadise var. Ordu sefere çıkacağı zaman bütün orduyu topluyor Hazreti Ebubekir. Diyor ki, ey İslam sancağını dünyanın her yerine dikmek için canını ortaya koyan bu mukaddes ordunun neferleri. Zulmetmek yok, tecavüz etmek yok, kimsenin uzuvlarını kesmek yok, işkence etmek yok, çocukları, ihtiyarları, kadınları öldürmek yok, hurma ağaçlarını kesip yakmak yok, yemiş veren ağaçlara dokunmak yok, koyun, inek, deve gibi hayvanları gıdadan başka bir sebep ile kesmek yok. Yolda rastlayacağınız manastırlar olacak. O manastırlara çekilen insanlara ilişmek yok. İşte ta 1400 sene evvel o merhamet abidesi olan Hazreti Ebubekir, yani Allah Resulü'nün halifesi olan Ebubekir ordusuna bunları söylüyor. İşte o böyle merhamet abidesi bir zattı. İşte o merhamet abidesi olan Hazreti Ebubekir halifelik vazifesini hakkıyla yerine getirdi. Ve Hazreti Ebubekir'in artık bu fani dünyadan göçme vakti yaklaşmıştı. Zaten Allah Resulü'nün vefatından sonra bu gurbet diyarı olan dünyada kalmak Hazreti Ebubekir'in ruhuna çok ağır gelmeye başlamıştı. Ve Allah Resulü'nün dünyaya geldikleri günün tam 63. seneyi devriyesinde halife olan ve onunla arasındaki yaş farkı kadar, yani 2 yıl 3 ay kadar halifelik makamında kalan Hazreti Ebubekir 63 yaşında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la aynı yaşta bu fani alemden baki aleme göçmüştür. Önce hastalanmıştır, 15 gün hasta yatağında yatmıştır. Sonra bu fani alemden ebediyet aleminin sabahına doğmuştur. Rabbim şefaatine nail eylesin. Rabbim bu hayatlardan ders çıkarmayı hepimize nasip etsin. Rabbim Hazreti Ebubekir gibi sıddık olmayı hepimize nasip etsin. Rabbim şu fani dünyaya kalp kaptırmamayı hepimize nasip etsin. Rabbim Allah Resulü'nün aşkıyla yanan, sahabelerin kalplerinin gölgesinde gölgelenen hakiki Müslümanlardan olabilmeyi hepimize nasip etsin. Vakit ayırıp dinlediğiniz için de Allah sizlerden razı olsun. Rabbim bu hayatları dinlemeyi hepimize nasip etsin. Beni burada dinleyen kardeşlerime diyorum ki bu sohbeti insanlarla paylaşın.
Bu hayatları insanlarla paylaşın. Bizi YouTube'da izleyecek olan kardeşlerime de diyorum ki bu sohbetleri insanlarla paylaşın. Paylaşın ki bu güneş bir insanın kalbine daha doğsun. Rabbim ibret almayı nasip etsin tekrar. Ve ahur davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.